Onu kimse görmez.
Şu anda görmez.
Bahsedebilirsiniz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu davetimize geldiğiniz için, bizleri onurlandırdınız. Asırlık bir gelenek olan Mayıs yedisi etkinliğimiz, yani bugün Mayıs'ın yirmisi Mayıs yedisi olarak anılıyor halkımız arasında. Baharın karşılanışı, yazın umutlarla karşılanışı ve aynı zamanda birlikte beraber imece usulüyle aynı sofrada buluşmak, aynı dem-, e, damak tadımızı tatlandırmak için Sahrada Açan Güller Derneği olarak birlikte bir etkinlikte bulunduk. Herkes yöresel lezzetleriyle, evinden pişirdikleriyle getirdi. Şimdi Ordulu hemşehrilerimize biz ikram ediyoruz ve bu ikramla beraber kaynaşalım, tanışalım, birbirimizle tanış olalım istiyoruz. Birlikten kuvvet doğacağını biz birçok kez gördük. Tarihimiz de bunun şahidi ve biz aynı zamanda Sahrada Açan Güller Derneği olarak Afrika'da açtığımız su kuyuları, Kur'an-ı Kerimler, yaptığımız yardım organizasyonları, yine Filistin ve Kudüs, Ordu şehri içerisinde öğrenci, dul, yetim, ihtiyacı olanlar, Türkiye merkezli ihtiyacı olan ailelerle de ilgileniyoruz. Bütün bunlar için, tarihimiz için, kültürümüz için, manevi değerlerimiz için ve evrensel insani değerleri korumak, yaşatmak, örnek olup aktarmak için bugün bu Mayıs yedisi etkinliğimizi tertiplemiş olduk.
Yapın öyle çekin.
Olmadı, olmadı. Yanlış oldu.
Yanlış oldu.
Vallahi yanlış oldu.
Vallahi. Yediğinizin oyu başka yere.
Ama içeride, içeride yok. İçeride yanlış.